Madem abi sende şarkı olayı var.
Ha.
Bir söyle sesini, ben sesini merak ediyorum.
Başla abi.
Yani ben sizin yaşa yakınım ya.
Vallahi zaten
Evet.
Yarın bir gün biz ne olacağız? Onun telaşındayım ben.
gösterme sakın.
<laughs>
Başla.
Ne başlıyor?
Vallahi ne arzu edersiniz?
<laughs>
Gösterme.
Samimiyetimle söylüyorum, sesinizi merak ediyorum.
Ses yok ki bizde.
Abi şarkı söyleyeyim dedin.
Şarkı söyledim dedim. Ya ben 3 günde alabilir miyim ben?
Sen bir şarkı söyle hele abi.
<laughs>
Ayakta mı söyleyeceksin?
Başında yok ise sevda yerleri, nereden bilirsin çektiklerimi? Yanıldım saçtım da bir aşık oldum. Kıskandı zalim felek sevdiklerimi. Yeter bu kadar. Kapat artık. <laughs>
Tamam. Tamam abi, teşekkür ederim.
Abi şarkıyı dinledin, alayım parayı. <laughs>
<laughs>
Şarkıyı dinletmesen olmaz mı yalan? Bereket versin.
Bereket, Allah bereket versin. Abi her şey için teşekkür ederim.